Merhabalar arkadaşlar. Ben Mina.
Ben de Beren. Bugün sizlerle birlikte neden YouTube uzun videolara 3 ay boyunca video yüklemediğimizi anlatacağız. Mina, sen anlatmaya başla istersen.
Tamam, ben direkt konuya giriyorum. Azerbaycan'a gittik. <laughs> Azerbaycan'a neden mi gittik? Tatil için gittik. İşte orada ben zaten ülkeyi tanımak çok istiyordum. Ülke bayağı bir zaten güzel. Buradan mesela Azerbaycan takipçilerimize merhaba. Şimdi biz geçen gün bir restorana da gittik. İşte Mayıs'ın 28'i miydi, 29'u muydu, neydi işte.
Evet, öyle bir zamanda.
Gittik. Bir restorana gittik işte. Restoranda dediler ki bizim zaten şivemizden anladılar işte. Dediler ki siz Türk müsünüz dediler. Biz de dedik ki evet Türk.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaşlar. Ben Türk milliyetçisiyim.
Böyle bir şey asla yapmazdık. Biz Azerbaycanlı olsun. Aa merhaba işte ülkenizi çok seviyoruz. Sonra da işte yemekleri bayağı bir pahalıya satardık. Ama mesela Azerbaycanlılar böyle değil. Neden mi böyleler hiçbir fikrim yok. Ama mesela Azerbaycan'a neden mi gittik? Pasaportunuz nasıl pasaportsuz gittiniz diye sorarsanız da pasaportsuz gitmemizin amacı zaten Nahçıvan var. Yani Nahçıvan'dan Azerbaycan'a da gidebiliyoruz. Oradan gittik. Hem de mesela Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz olduğu için de pasaportsuz gidebiliyoruz Azerbaycan'a. Mesela işte orada işte ben dedim ki acaba oturum izni mi alsak dedim işte. Türkiye'den Azerbaycan'a mı geçsek dedim. Sonra da dedim ki aman Türkiye'den zaten Azerbaycan'a gidiyoruz dedim. Tatil için gidiyoruz. İşte bu kadar. Sen ver. Sen devam et.
Arkadaşlar nasıl shorts yüklediniz derseniz benim telefonum var yani Mina ile ikimizin kanalı olan. Moderatöre verdik bizim yani
Kerem Emir'e.
Kerem Emir'e. Sonra da Kerem Emir de oradan editler yapıp yükledi. Yani bir 5-10 tane edit yapıp yükledi. Yani ona da çok teşekkür ederiz.
Şey bu arada mesela Azerbaycan'ın yemekleriyle bizim yemeklerimiz çok fazla benziyor. Yani mesela bizde yaprak sarma mesela şöyle ya. Onlarda yaprak sarma şu kadar lokma lokma. Bir de biz mesela hani sarma diyoruz ya. Onlar dolma diyor. Direkt yaprak dolması diyorlar.
Evet.
Tamam. O zaman <laughs> görüşürüz.
Evet. Bay bay.
Bye.